iki Kasım'da amatör astronom Gennady Borisov neredeyse yıldızlararası bir cisim keşfetti.
Bu obje Güneş'e zar zor bağlı ve büyük ihtimalle Oort bulutundan geliyor. Aynı hafta yıldızlararası olduğu kesin olan üç I Atlas da Güneş'in yanından geçti. Bilim insanlarının merak ettiği soru şuydu: Bu iki gizemli obje birbiriyle bağlantılı mı? Hesaplamalar gösterdi ki yörüngeleri neredeyse dik, yani doğal olarak ilişkili değiller. Ama asıl heyecan verici kısım şu: üç I Atlas üzerinde yediden fazla jet tespit edildi. Bunlar sadece buz cebinden çıkan doğal jetler mi yoksa bir itki sistemi mi? Yakında jet hızları ölçülecek ve gerçek ortaya çıkacak. Dünya ile çarpışma riski yok. on dokuz Aralık'ta Dünya'ya yaklaşık iki yüz elli milyon kilometre mesafeden geçecek ve teleskoplarla detaylı gözlemlenebilecek. Bilim için bu tam anlamıyla kozmik bir dedektiflik hikayesi.